Arkadaşlar yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Bugün Brawl Stars oynayacağım. Arkadaşlar bu arada az önce kardeşim iki tane star hediyesi açmıştı. Ee, ilki gizemli, ikincisi destansı. Arkadaşlar destansıdan bu kostümü çıkardı. Şey gizemliden de ee, heh, şu Klandy kostümünü çıkardı. O yüzden başlıyoruz. Arkadaşlar bir de kupa düşürüldük ya. Hayır yani tam kupa düşürme, kupa düşürme, kupa düşürme dediler de iyice bir tadını kaçırdılar ha. Abi her kupa düşürmede mi yüz kupa iki yüz kupa düşürülür be? Abartıyorlar artık. Gel lan buraya.
Hello, hello, hello.
<laughs> Test ettim onu, sınadım da. Gel lan buraya. Senden korkan senin gibi olsun oğlum. Yürü git. Yanıma Edgar çıksa korkmam lan. Hayırdır siz? O sırada yanıma Edgar çıkınca ben. Gelme lan buraya. Hayırdır oğlum? Lan bu ne ya? Böyle oyun mu olur? <laughs>
Playtime's over, kids.
İyi var ya, burada beni zorlayacak kimse yok Mortis hariç.
Time for an argy-bargy.
Veya Penny. Ha Lola. Lola'yı alalım bir.
Your face.
Gel bakayım.
Feeling groggy.
Gel lan. Penny beni zorlar. Ama olsun. Tamam canım doldu. Ya bu ne ya? Adam vurmuyor ki. Yürüyün gidin. Crow gel buraya. Ama bu ne ya? Herkes bana karşı mı olur ya? Allah sizin iyiliğini vermesin.
Playtime's over.
Öyle. Lily mi lan o? Alırım abi. Net alırım da. Yıl şey aksesuarı var. Gel lan buraya, ben besin zincirinin en tepesindeyim. Yürü. Şimdi yanımda çıkarsa.
Playtime's over, kids.
Bana sataşanı var ya. Ben burada besin zincirinin en tepesindeyim lan. Aa, Meg bizi yener. Besin zincirinin en tepesinde değiliz demek ki.
Playtime's over, kid.
Kaç şuradan. Spike.
Kids got my back.
Abi bu ne, herkes bize karşı ya. Abi bu ne biçim oyun lan? Kim yaptı lan bu oyunu?
Put on your tube.
Hayır lan, başla artık.
Sucker punch.
Hayır hayır, ben sana sataşmadım. Ben sadece şunu alıyorum. Ya Griff yürü. Kralın dönüşü diyor bir de ya. Ben şunu bir alayım mı ya? Tamam, bu beni zorluyor bak. Ben bu ben bir bunu alabilir miyim?
Kidney punch.
Ben ben ulti basmadım bu arada. Kralın dönüşü, gel lan buraya. Gelme. Aha, yükler bedava yük. Şunu alayım. Dur, yanlış yere ulti bastım.
Playtime.
Kaç. Burada biri var mıdır? Yoktur. Burada var mıdır? Yoktur.
Playtime's over, kid.
Şurada belki olabilir. Şuradaki Sandy. Buralarda birisi yok. Daryl. Daryl bizi alır. Yürüyün gidin, niye herkes bana karşı ya? Arkadaş olmadık mı? Gel lan buraya. Senden korkan senin gibi olsun. Senden korkan senin gibi olsun. Yeter be artık ya. Yeter be ya. Niye herkes bize karşı? Arkadaşlar size soruyorum. Niye herkes bize karşı? Abi benim suçum neydi ya?
Bak Frank, Nani bizi zorlar.
With the old one, two. Sam's hammer. Sucker punch.
Kim vuruyor lan orada kutuya? Kutuya vurulmaz. O bak sana var ya. Kaç şundan. Gel bakayım. Gel babana. Bak şu yükleri aldı. O yüzden buna sataşacağım ben. Ben bir buna musallat olayım. Kaç. Kaç. Şu kutuyu alacağım ben. Aa benim ultim orada. Ya bak ben bir şuna musallat olacağım ya. Ya Amber bir gider misin? Niye herkes bize karşı? Lan Amber. Bak zorlama insanı ha. Ulan bu ne herkes bize karşı? Olmaz ki böyle ya. Ya Allah sizin iyiliğinizi vermesin.
Time to show the kids how it's done.
Ben klan değil oynayacağım ya.
Clan hates them into submission. Going full lobster in the game.
Arkadaşlar bu arada şey Klan D'nin ilk aşaması berbat. Yani hani şu şeyi var ya. Hani şuradaki aşaması işte oradan ilk aşaması berbat şu anda olduğumuz. İkincisi ama iyi ya. Hani ikili falan atıyor. Ama üçüncüsü mükemmel. Ya bu ne abi ya? Bu ne abi? Herkes bize saldırıyor ya. Yeter be. Tamam herkesi yenebileceğim bir karakter seçeceğim ben. Hiçbir şey gelmeyecek. Lan ne oldu? Ben dedim. Frank mi alsam ya? Yok o çok kupa. Hmm, Jack'i mi alsam? Carl'ı mı alsam ya? Buzz mı alsam? Şu anda tüm <laughs> karakterleri saydım ben de olan. Pam mi alsam? Ne alsam? Arkadaşlar düşünün bakalım hangi karakteri aldım. Fantastico. Gel lan sen buraya. Gel lan sen buraya. Seni ben yedim. Gel buraya, seni ham yapacağım. Seni ham yapacağım. Gel buraya gel. Seni ham yapacağım. Aa bulam yaptı. Kaç buradan.
Hatice şunu al. Tamam, biz bununla arkadaş olduk. Lee Hacker bize alır. Kaç. Bak bu var ya, Hatice bize ihanet edecek kesin. Bize saldırdığı anda biz de ona saldıracağız. Aha. Git. Git şuradan. Ya on, o sonuncuyu bırakacaktım. Acaba ben bunu alsam mı ya? Ama yok gerçi, arkadaşlık işime yarar. Ödüm patladı. Ben sonda da ihanet etmeyeceğim ya. Olmadı kendimizi sise atarız. Adam sise gidiyor ya. Adam almıyor, bari ben alayım. <laughs> Taktiğe bak. Adam kendini sise attı. Git aksesuarla bum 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 yap. Lan sal ya, sal ya. Bir salın ya. Ulan ulti basmıyor bu ya. Haksızlık ya. Çık şu rezillikten ya.
Let's go get him.
Sal Brock, sal. Biz de insanız. Neyse ben rahatça kutumu açayım ya. Sen kim oluyorsun? Gel lan. Oğlum bu ne ya? Bu nasıl bir oyun ya? Bu nasıl bir karakter ya?
Too pretty for pain.
Ulan bir kutu açak dedik. Onu da içine ettiniz he. Gel lan buraya. Yürü git.
Ömer Tuğrul kaçmış. Ömer Tuğrul. Kaçtın mı? Kaçmış. Nereye kaçtın? Yakalayalım.
Hı.
Aa, buranın ışığı yanıyor.
Abi Colt mükemmel karakter ya.
Kaçmış kız Ömer Tuğrul.
Katil gel sen ya. Sen beni zorladın bak. Sen beni zorladın.
Ömer Tuğrul.
Gel. Benim de bir sabrım var. Gel. Gel lan. Aksesuarını bunun gibi bir noob için boşa kullanmak istemiyorum.
Kaçmıştı bu. Nereye kaçtı ki acaba? Ömer Tuğrul.
Oy. Sen de gel.
Ömer Tuğrul.
Ya katil gel ya. Bu bizi alır. Mujlu oralet. Ben şu şeliye mi saldırsam ya? Oha. Abi uzak menzilden kaç vuruyor lan, canımın çeyreğini götürdü. Yakın menzilden bu tekler bizi. Abi o Shelly var ya, bize ihanet eder, bizim içimizden de geçer. Burada biri var mı? Burada biri var mı? Aha katil gel. Katil gel. Katil. Bu bize ihanet edecek. Yok bu bize geliyor. Bu bize ihanet edecek. Gelme. Ya bak bu bize ihanet etmeye geliyor ya.
Ben varım burada.
Abi yürü git şuradan.
Ağlayayım.
Ya bak bu bize ihanet ediyor. Gel lan buraya.
Kaçıyorum.
Senden korkan <laughs> tekledi. Arkadaşlar kardeşim yanımda. Kardeşim geldi.
Ben buradayım.
Tamam bağırma.
Abi buradayım. Ben sesle. Abi yok. Burada. Abi. Kesinlikle saklanma.
Gale yürü.
Gidelim.
Time for trouble.
Gale nerede şu anda? Gale gitmiş herhalde. Ay Gale. Şurada da arkadaşlar biri var. Bizim monkey nerede, maymun? Şey, adını unuttum ya. Miko. Ya bu ne ya? Allah sizin iyiliğinizi vermesin ya. Hem arkadaşlar şey, Miko nasıl bizi üç vuruşta alabiliyor ya?
Brawn and beauty.
Kaç. Ya Sutu da bize geliyor. Şuna bak ya. Bot beş. Ya abi bir ya bir salın abi ya. Biz insan değil miyiz ya? Yürü şuradan sen. Katili aldım, katili aldığım gibi seni de alırım. Yürü lan şuradan.
Watch it.
Yürü. Şuradaki Colt'la arkadaş olursak iyidir.
Time for trouble.
What, ben bunu şey sandım ya arkadaşlar. Hani bir tane kameracı adam vardı ya. Adını unuttum onun. Bak bu bize ihanet edecek gibi. Bak şu canımı sıkmaya başladı. Gel lan, senden korkan senin gibi olsun. Abi kere daha. Arkadaşlar ben bu Piu Piu'yu sanırım bugün birkaçıncı kez gördüm. Allah senin iyiliğini vermesin. Hadi Colt, hadi Colt, hadi Colt, vur, vur Colt, vur Colt, vur Colt, vursana. Vursana Colt, vursana Colt. Hadi lan vursana. Aferin sana. Ay şuna bak, kaç kupa düştük ya.
Too pretty for pain.
Tamam. Arkadaş olarak. Ama El Primo'dan arkadaşlar tırsıyorum. Eğer iyi oynuyorsa, eğer benim kadar iyi oynuyorsa bizi yerle bir eder. Şuna da arkadaş olak mı? Gel. Bu olmuyor. Bu bizi alır. Yürü git lan. Ne bu? He. sekiz bit şeyi. Şöyle yapak. Gelme lan, gelme. Lan gelmesene. Ya gelmesene lan. Hayır, seninle arkadaşız biz arkadaş. Ona vurdum diye hemen kaçtı ya. Şurada biri mi vardı? Sanki şurada biri vardı. Gel lan buraya.
That's gotta hurt.
O iyi yırttı. Ay şu bizi alır. Ben şu sekiz bit alayım mı? Kanka. Ben şimdi şuna bir ulti basayım.
Bullet storm!
Vur vur vur. Vursana. Bak bu bir de sataşıyor. Gel buraya. Bir an öldü sandım ya.
Yes! Don't be shy. Too pretty for pain.
Tamam arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.